Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun inşallah. Çok sorulan bir soruya sevkulca cevap vermeye niyet ettim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Sıvı olmak zorunda kalan arkadaşlar neler yapacak? Neler yapmalı? Hacamat sülük yapsak olur mu? Detoks yöntemleri nelerdir? Ne yaparak vücudumuzdan bu sıvıları atabiliriz diye her gün onlarca, ellilerce, <laughs> yüzlerce soru geliyor. Ben buna Instagram'da bir canlı yayın yaparak cevap vermiştim aslında ama burada da YouTube'a bir video çekip koymak istedim. Arkadaşlar, eğer böyle bir detoks kürü olmuş olsaydı tamamen vücuttan bunu atacak, tamamen temizleyecek bir şey olmuş olsaydı bunu bizler mutlaka duyardık. Bu işlerle ilgilenen tipleriz ve birçok yerden bize haber geliyor ve emin olun bunu bulan kişi zengin olurdu. Ciddi zengin olurdu. <laughs> Yani o sıvıları yapanlar kadar zengin olurdu. Çünkü bu uygulamalara karşı olmayan insanlar bile bunların zararlarının farkında ve o yan etkileri vücutlarından temizlemeyi çok isterler. Yani sadece karşıt fikirliler değil, aynı zamanda olunmalı, evet yaptırılmalı ama bir yandan da yan etkilerini nasıl vücudumuzdan atabiliriz diye çok isterler bunu. Ve koşa koşa gidip yaptıranlar da emin olun böyle bir ürün olsaydı onu alır kullanırlardı. Hem de çok ciddi paralar dökülerek alınırdı ve kullanılırdı. Emin olun bundan. Yani velhasılı kelam diyeceğim, o sıvıları damarınıza direkten enjekte ettirdikten sonra vücudunuzdan tamamıyla atmanın hiçbir yolu şu an için gözükmüyor. Eğer öğrendiğim etkili bir yöntem olursa mutlaka sizinle paylaşırım ki bir eğitime yazıldım, bir eğitime katılacağım. Değişik bir detoks yöntemi eğitimi alacağım. Orada bu sıvılarla ilgili de Güzel bir detoks yaptığını söylüyor ama zor bir yöntem. Ben eğitim almak için başvuruda bulundum, kabul edildim. O eğitimi alacağım. Ama bunu herkesin uygulayabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biraz ayrıntılarına girdi. Herkesin uygulayabileceği bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında neler yapabilirsiniz? Hiç yoktan iyidir Sevgi Hanım, bir şeyler söyleyin de yapalım diyenler için birkaç şey söyleyeceğim. Antiparantez içerisinde de onların arasında söyleyeceklerim var. Şimdi ortalıkta bir hacamattır, sülüktür, işte sıvı yaptırın, ondan sonra da hemen hacamat yaptırın. Yaptırdığınız yere sülük koyun, koydurun falan filan deniliyor. Ve normalde kupasını 15-20 liraya yapılan hacamat kupası 50 TL, 100 TL oldu. Yani Allah'tan korksunlar bu uygulamayı yapan hacceme arkadaşlar varsa. Böyle bir detoks yok. Yani sıvıyı olun da sonra da size gelin hacamat yapalım, düzelin falan gibi bir durum yok. Söz konusu değil. Belki zaten faydalı. Zaten normalde sağlıklı yaşamak isteyen bir insanın düzenli bir şekilde 3 ayda bir, hastalığına göre rahatsızsa ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir, yıllık periyotlarla zaten hacamat sülük uygulamalarını yaptırması, bazı detoks yöntemlerini uygulaması gerekiyor zaten. Biz şunu demek istiyorum. Yani bunu yaptırın sonra da hacamat yaptırın. Ya bunu paraya döndürmek, bunu umut tacirliğine döndürmek bana göre bu eğitimi almış, uygulama yapmayı iyi bilen bir insan olarak bana göre çok yanlış. Bu umut tacirliği çok yanlış. Ama yaptırın. Madem mecbur kaldınız, madem çok pişman oldunuz, yaptırın, hiç yoktan iyidir. Ama bununla tamamen vücudunuzdan bunu atarsınız diye bir şey yok. Birçok detoks yöntemi var. Bu hacamat sülük uygulamalarından sonra ki burada kesinlikle fahiş fiyat uygulanmasından yana değilim. Tekrardan söylüyorum, hacamat yapan arkadaşlar, beni dinleyenler varsa Allah'tan korkun, bunu paraya çevirmeye, bunu fırsata çevirmeye ve yaptır yaptır kardeşim biz sana bir hacamat yaparız, her şey düzelir, her şey normal seyrinde gider falan diyen olursa bunun hesabını Allah'a çok ağır verecektir diyorum ben.
Ah, ama iş işten geçmişse, yapılacak hiçbir şey yoksa, mecbur hissettiyse kendini, ki hiç kimse hiçbir şey için mecbur değildir, bunu iyi bilin. Mecbur hissettiyse kendini, öyle olduysa böyle olduysa tabii ki yaptırsın hacamat sülük. Bunun dışında ozon tedavisi, ozon jeli diye bir ürün var. Ozon jelini göbek deliğine uygulamak, göbek deliğine sirkeli pamuk uygulaması ki onu daha önceki bir videomda anlatmıştım. İsterseniz yeniden anlatırım. Yeni bir video daha çekerim. Ayağa kınalı, sirkeli kına detoksu uygulaması, bağırsak temizliği uygulamaları, fulvik asit denilen bir ürün var. Fulvik asit kullanımının başlatılması, odi hindi yağı kullanmak, çörek otu yağı kullanmak, propolis kullanmak, bunlar bağışıklığınızı güçlendirecek. Toplu organ yetmezliklerine kısmen engel olacak. Bazı bir takım bu sıvıların yan tesirlerini aza indirgeyeceğini umut ettiğimiz yöntemler. Magnezyum sülfat kullanımı, magnezyum sülfat banyosu, bunlar sadece son çıkan sıvı için değil, çocuklarınıza yaptırıp pişman olduğunuz, geçmişte kendinize yapılmış olan birçok hastalık için üretilmiş olan sıvıların detoksu için de gerekli yöntemler. Ama detoks dediğimiz şey vücuttan tamamen onu sıfıra sıfır arındırmak anlamına gelemiyor maalesef. Bize ne gibi hasarlar vereceğini, ne kadar kalıcılığı olduğunu bilemiyoruz. Damardan enjekte edildiği anda bir insanın 3 dakika içinde dili şişip ağzına sığmıyorsa, ki böyle vakalar var. Demek ki bu aşının ya oraya yapıldığı yere sülük koymakla olacak bir şey değil. Anında kan dakika içerisinde bütün vücudu dolaşıyor. O da direkt damardan enjekte edildiği için bütün damarı, bütün vücudu dolaşmış oluyor ve nerelere yerleştiği, nerelere zarar verdiği, nerelerde sıkıntı oluşturduğu hiç belli olmuyor. O yüzden bu direkt damardan kana enjekte edilen sıvıların Zararlarını kimse tahayyül bile edemiyor. Birçok hasar oluşuyor. Çocuklarda, bebeklerde, büyüklerde birçok hasarlar geçmişteki yapılmış önlem amaçlı yapılmış olan sıvılar için de geçerli bu. Sadece bu günümüzdeki değil, diğerleri için de geçerli. Velhasıl kelam, çok keskin çizgilerle olmamakla beraber bundan umut edip aa yaptırayım da şunları şunları yapacakmışım, Sevkul böyle söyledi, oh be rahatlayayım demeyin kesinlikle. Mücadele etmeye, kendinizi korumaya, beden bütünlüğünüzü korumaya, savaşmaya devam edeceksiniz. Ama dediğim gibi iş işten geçmiş olanlar, pişman olanlar, mecbur kaldığını hissedenler, ki mecburiyet diye bir şey yok, tekrar ediyorum. Bütün bunlar için tabii ki de hacamat sülük uygulamaları. Peki nerelere yaptıralım Sevgi Hanım? Kuyruk sokumu, C7 göbek deliğine sülük uygulaması, göbek deliğine sirkeli pamuk uygulaması, göbek deliğine ozon jeli uygulaması, işte C7 kahil bölgesi, karaciğer üstüne çiçek şeklinde hacamat uygulaması, çünkü karaciğeri de çok yoruyor, omuriliğe yerleşiyor. Bütün bu uygulamalar yapılabilir. Zaten uygulayıcınız size fikirler verecektir. Bunun dışında sirkeli kına, ayak detoksu, ayak altından tüm kılcal damarlar içerisinden toksin atımı sağlayan sirkeli kına detoksu, onun da yine ayrıntılarını anlatır. Hatta tarif vererek, yani hatta yanımda kına var, tarif vererek size yaparım. Kendim çocuklarıma da, eşime de, kendime de zaman zaman uyguladığım bir detoks yöntemidir. Dediğim gibi udi hindi yağı içmek, sirkeli su içmek, atom sirkemiz var bizim özel bir tentürlerin prensi diyorum ben ona. Tentürlerin anası, en iyisi. Karışık böyle bitkilerle fermente edilmiş bir atom sirkemiz var. O çok etkili. Udi hindi yağı, çörek otu yağı, bunlar vücudun bağışıklığının güçlü kalması için çok etkili. En büyük hasarlar kalp kaslarında ve bağırsaklarda meydana geliyor. O yüzden bağırsaklarınızı güçlü tutacak ne varsa, fermente ürünler, sirke dediğim gibi, Kabız olmamaya çalışacaksınız. İncir kürü, zeytinyağlı incir kürü yapabilirsiniz. Bütün bunlar zaten sağlıklı yaşamak için her bir bireyin yapması gereken yöntemler olmakla birlikte bu iş başına gelmiş insanların da yapmasını tavsiye ettiğim yöntemlerdir. Ama kesinlikle vücuttan tamamen atılır diye bir şey yok. Herkese nasıl etki edeceği bilinmeyen bir durum, vaziyet. Allah hepimize mücadele etme gücü versin. Çok zor durumda olanlarınız var, işini kaybetmek üzere olanlarınız, hatta işini kaybetmiş, kovulmuş olan takipçilerim var. Bildiğin kovulmuş, yasa dışı kovulmuş olan takipçilerim var. Okulu bırakmış olan takipçilerim var. Üniversiteyi bırakmış olanlar var. Bırakmak üzere olanlar var. Ağlayanlar var. Psikolojisi bozulanlar var. Ben size buradan sevkulunuz olarak elimden, dilimden ne gelirse o şekilde destek olmaya çalışıyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bursa mitinginde söylediklerimi dinlemiş olanlar varsa onların hepsini de buradan tekrar etmiş olayım. Dinlemeyenler için Instagram'da sayfamda o video mevcut. Merak edenler dinleyebilirler. Şüphesiz tuzak kuranların en hayırlısı benim Rabbimdir. Ve biz cesur ve davasının arkasında duran insanlar olmak zorundayız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah faydalı bir video olmuştur.